Merhaba arkadaşlar, bugün size Türk Telekom uygulaması üzerinden modemimize ait kablosuz şifre değişikliğini anlatacağım. Bunun için Türk Telekom uygulamasını açtığımızda sağ altta yer alan işlemlere tıklayıp buradan modem yönetimine tıklayıp kablosuz modem şifre değiştire tıklıyoruz. Gözükmesini istediğimiz ağ adını buraya yazıyoruz. Ben buraya bitişik olarak Serdar İNCİ diye deneme amaçlı bir isim ve şifre yazıyorum. Yeni şifre olarak İNCİ 1 2 3 4 5 6 yazıyorum. Tekrarlıyoruz şifremizi. Değiştire tıkladığımızda kablosuz modem şifre değişikliği talebiniz alınmıştır diyor. Kısa süre içerisinde de şifre değişikliğimiz gerçekleşiyor. Burada Serdar İNCİ olarak çıkıyor. Seçiyorum. Şifremi giriyorum. İNCİ 1 2 3 4 5 6 olarak yazmıştım. Bağlan dediğimde Wi-Fi ağıma bağlanmış oluyor. Uygulama üzerinden şifre değişikliğini siz de gerçekleştirebilirsiniz.